Bismillah. Herkese günaydın. Evet. Daha dün bahsettim, bugün oldu. Kar yağdı. Koyunlarımızı çıkardık. Günlük rutin işlerimiz devam ediyor. Gel, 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 gel. Evet, şöyle bir oh karnından. Evet, soğuk. Acıkmışlar. Şimdi arkadaşlar, işte yerde ziyan oluyor diyorsunuz ama şu anda müsür yok. İçeride de veremiyoruz. Bakın mecbur şu an böyle sermek zorundayız. Babam gelene kadar artık buna bu şekilde devam edeceğiz. Babam geldiği zaman da bir çaresine bakacağız. Evet, yaklaşık 2 balyaya yakın ot var. Yani burada soruyorum. Genelde insanlar, bizim civardaki insanların söylediği şey, otu diyor karın üstüne ser, bırak diyor karda yesinler. Biz de aynen öyle yapıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi getirdik, karın üstüne serdik. Burada yiyecekler. Yani müsür vardı dün videoda görünen 2 tane demir müsür var. Onlar çok derinler. Bir de yetmez. Yerinden de kaldıramadık açıkçası. Yani ben ve annem. Yani ben kaldırdım da annem kaldıramadı. İçeride verecektik. İçeri girdim mi bizi eziyorlar. Yani beni birkaç kere verdim mi ayaklarım ayaklarım her taraf deviriyorlar meviriyorlar. Şimdi şu an buradayken içeriye sereceğim. Şu an burada yesinler. İçerisi şu an boş. Bir de onlara şey aldım. Mineralli tuz, böyle yuvarlak ip atıyorsunuz. Asıyorsunuz. O oradan onu yalıyor. Mineralini alıyor. Tuzunu alıyor. Onları da şimdi birazdan halledeceğim. Bozi'nin kızı. Bu da bizim Azap. Bunları davarcı yapacağım. Davara alıştıracağım. Çünkü bizde böyle sıfırdan yetişip davara giden, alışan bir köpek yok. Heh. Bu zaten alıştı.
Bu da bizim, daha ismini koymadım, ona güzel bir isim koyacağım. Bozi'nin kızı var. Eve aldım onu arkadaşlar. Ona aynı Azap gibi evde bakacağım. Hani belki diğerlerine o kadar gene yetişemezsem diyelim. Hani o kadar yetişemezsem ona evde bakacağım. Çünkü yemek oluyor. Ufak bir peynir parçası döküyorsun, hemen onu yiyor. Ufak bir şey oluyor. Orada ekmek atıyorsun, yiyor. Biraz daha özel bakım olacak yani, ister istemez olacak ona. Bir onu hem o içeridekilerin farkına bakacağım. Bir de onun farkına bakacağım. Böyle onları davarda alıştıracağım. Yarın öbür gün sıfırdan alışacaklar. Davara gidecekler. Evet, daha ilk tanışma var. Yalnız hava çok soğuk. Biraz böyle büyüsünler. Yavaş yavaş davarın içine atacağım onları. <laughs> Onların ikisi davara gidip gelecekler. Azap ve ne diyelim ona? İsmi böyle güzel bir isim. Çok tarz bir isim olmasını istiyorum. Bu aslında diğer bozi kızlarından küçük. Onlar biraz daha iyiler buna göre ama bu çok hoşuma gitti arkadaşlar. O yüzden onlar belki bundan büyük olabilir ama belli olmaz. Bu da onları geçebilir. Ama sert bir dişi. Dün de aldım. Kucağımda sevdim, sevdim, sevdim. Bana da hemen düşkünlüğü başladı. Antika yapma. Antika. Yapma Antika. Tamam, tamam, tamam. Antika. Hey, hey.
Davarın gıldıgını yemeden bu işler olmaz. Azap Reis. Paşam benim. Sen çok mu sevdin davarın kokusunu? He? Hep buraya geliyorsun. Burada geziyorsun. <laughs> Davarın kokusunu çok mu sevdin oğlum? Şimdi şunları astım. Yani dediler ki ipe as dediler böyle. Bunlar mineralli tuz, vitamin. Şu biraz yüksekte mi oldu ama davarın boyuna yetişir. Bir tane de buraya 4 tane var. Bir tane de şurada bir yere asacağım. Gelsinler burada tuz ihtiyaçları olduğu zaman bunu karşılar. İçinde vitamin de varmış. Şimdi bir tane burada. Burada şey yapar. Burada. Zaten şimdi ilk başta bayağı bir şey yapacaklar. Sonra ihtiyacı oldukça yerini biliyor, gelecek. Bir tane orada, bir tane orada. Bence gayet güzel. Şimdi yerini getireceğim, asacağım. Azap çok seviyor bak, gıldık yiyor.
Paşa. Evde arkadaşı da oldu şimdi Bozi'nin kızı çok mutlu. Bozi'nin kızı da şu an getiremem. Ürkütür, ezerler, ürkütür yani ürker ezerler arkadaşlar davar. Çırnarlar yani o gün beni bile eziyorlardı neredeyse. Yavru köpeğin üstünden geçerlerse yani hayvan perişan olur. Belki biraz büyürlerse yavaş yavaş davarın içine koyabilirim. Boş boş gezmesinler bizimkiler gibi. Davarcı olsunlar, sürüye gitsinler gelsinler.
Bak yeter artık ha. Ben sana söyleyeyim bak seni yazıyorlar gönder Zalo'yu diyorlar. Öyle bir söz mevzu bahis yok da. Söz konusu değil. Ama bak sen şansını zorluyorsun Zalo. Arkadaşlar 2 dakika boş bıraktım şeyi. Keçiler yine çıktılar daha iki tanesi. Gittim indirdim. Getirdim faça kovaladı bu sefer. Tek iki tane keçi önümde böyle hadi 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 babam. Hadi babam. Hadi o tarafa sapma. Hadi bu tarafa sapma. Bu sefer faça kovaladı keçileri. Sonra keçileri getirdim buraya kadar. Baktım gene kaçacaklar. Bir tanesi şöyle tuttum ayaklarından aldım. İçeri götüreceğim. Götürüyorum. Şuradan geçiyorum. Zalo tuttu keçiyi benden çekiyor. Oğlum Zalo bak yeter. Olmaz böyle. Bir tane vurdum abi Zalo'ya. Hak etti. Zalo'ya bir tane vurdum. Ya bu keçiler başımıza belalar bak. Babama diyorum ki baba diyorum bak bu keçileri verelim. Bu keçiler ya kaybolacaklar. Yani bunun 2 artı 2 4 bunun lamicimi yok. Bu keçiler ya kaybolacaklar ya da bizi dağda tepelerde karda kışta gezdirip zatüre veremeyecekler arkalarından. Ya şu keçiler diyorum ki verelim. Şu keçilerden kurtulalım. Yok diyor verme. Şimdi davar burada otluyor. 2 dakika bir ot gittim, ot getirdim. Geldim keçiler yok. İkisi de beyazlar. Dağlara bakıyorum şimdi. Bir baktım şuradalar. Yani davar otluyor. Onlar çıkmışlar oraya kafalarına göre. Her gün çık getir, her gün çık getir, her gün çık getir. Vallahi deli oldum ya. İyice bugün yani bir de geldim. Keçiyi tuttum. Keçi bağırıyor yerlerde. Süründürüyor beni, çekiyor o tarafa bu tarafa. Tuttum götürdüm. Zalo da benden tutmuş, ısırıyor. Keçiyi benden almaya çalışıyor. Zalo. Yani ben sana söyleyeyim Zalo bokunu çıkarması filminde diyor ya oğlum diyor biz seni adamı vur diye getirdik diyor.
Ya şimdi başladı.
Sen kendine mi vurdurtacaksın diyor. Zalo da o misal ya. Ya Zalo biz seni koyunları koru diye getirdik. Senden korumaya başladık biz ya. Bu ne iştir arkadaş? Bak üzülüyorum ondan sonra. Bak Zalo kızdırdın beni ama.
Ya şurada getiriyorum. Baktım beni çekiştiriyor Zalo. Tutmuş keçi. Böyle bir çekti, tüyleri elinin ağzında kaldı Zalo'nun. Ya bu keçi olayını ne yapacağız arkadaşlar ya? Bu yani her gün bir vukuat oluyor bu keçilerle. Şimdi dedim ya getirdim zor bela. Bu sefer faça kovaladı. Aha hadi git, hadi bir daha bakalım. Hadi babam, hadi bakalım. Hadi bir daha daha. Hadi bir daha getir. Bu sefer getirdim burada, bakın burada tuttum. Keçi bir bağırıyor ya, şu hayvanların hepsi seviyorum. Keçilerden galiba nefret edebilirim yani. Beni yatırdı burada yerlere, bağırıyor, çağırıyor. Tuttum ayaklarından götürüyorum. Burada da Zao çekiştiriyor. Bakayım tüyler var mı burada? Zao çekti. Keçiyi zor bela götürdüm. Bir tanesi oraya kaçtı. Sonra gittim onu getirdim koydum. Deli olacağım ya bu keçilere. Vallahi deli olacağım. Ben senin canını yiyeyim ya. Sen var ya adamsın adam. Şu Zalo'ya bu işleri bir öğret ya. Vallahi geçen yazmışlar, Zalo insan olsa kesin dolandırıcı olur. Bankalara borcu olan. Ondan sonra ne bileyim yani bütün üç kağıtçılar, üç kağıtların hepsi Zalo'da olurdu yani. O derece. Ha bak bak bak. Ulan açtık ama şimdi adamın davarını ürkütmesin. Yani Faça'ya da öğretti bu işleri. Faça da yapıyor. Sinsi sinsi gidiyor. Faça biraz söz dinliyor. Hani hoş deyince Faça duruyor da. Yani bizim olmadığımız yerde arkadaşlar, açık söylemek gerekirse tutar, boğarlar. Zalo çöker, Faça çöker. Peşinde işte ondan sonra kimse inci, o gelir çöker. Valla benim görüşüm soracak olursanız ben, bakın orada da aynı şekilde görüyor musunuz? Yere sermişler, yediriyorlar. Yani bana soracak olursanız ben bu keçileri vermenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Yani yoksa bu keçiler dediğim gibi ya kaybolacaklar ya da bizi böyle peşlerinde gezdire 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 gezdire. Bak faça şey yapıyor ama bak karabaşlar geldi, faça hafiften kaçıyor gibi ama kuyruk da şey yapmıyor. Bak kuyruk dik. Ya Zao! Zao karabaşları da ayartmış. Karabaşlar Zao'ya bir şey yapmıyor. Ne hikmetse.
Bak görüyor musunuz? Bak bak bak. Zalo'ya hiçbir şey yapmıyorlar bak. Bak. Ulan Zalo sen ne ayaksın ya. Bak. Koşuyorlar geliyorlar, Zalo'ya hiçbir şey yapmıyorlar. Bak façayla uğraşıyorlar. Faça havlıyor. Bak Zalo suçunu biliyor bak, dikkatli bak. Zalo. Eski toprak azap. Façaya bak. Faça! Façanın şöyle bir grup çatışmasında araya girip birkaç böyle kendini denemesi lazım. Mesela demin gördünüz bir kuyruk indirir gider gibi. O kuyruk indirme ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani oradaki kuyruk indirmeyi söylüyorum. Hani normal bir kuyruk indirme var, bir de farklı bir kuyruk indirme var. Bunu mesela bakın azap da yapabilir. Onu façanın yaptı. Şimdi anlatınca anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şimdi şöyle bir grup diyelim 3-5 köpek birden köpeğin üstüne gelince köpek bir dönüyor. Dönerken yani tam o pozisyonunu ayarlayamıyor. Dönerken kuyruğunu da indiriyor ki kuyruktan yakalamasınlar diye. O kuyruk indirme bu odur. Ama karşı karşıya geldiğinde kuyruğunu affedersiniz kıçına böyle koyuyorsa o kuyruk indirme bambaşkadır. Mesela façanın orada yaptığı oydu. Yani arkadan gelip kuyruğundan yakalamasınlar diye kuyruğunu kendine çekti. Sonra tekrar sardı. Ama gitse köşede böyle kuyruğu indirse pıssa falan o farklı iş. Ne demek istediğimi az çok anladınız. Bu kısımda bir yorumunuzu alırım bu konuyla alakalı. Yani kuyruğu böyle kıçına koymak var. Böyle bacaklarının arasına almak var. Bir de hafif eğip yakalattırmamak için kendini kuyruğunu indirmesi var. Façanın yaptığı oydu. Tam o kısımda yani o orada yaptığı oydu. Seni namussuz seni. Bak suçunu biliyor bak. Sen eşek herif seni. Elimdeki hayvanı alıyorsun ya.
Ayı. Senin baba ayı mıydı? Neydi ya? Bak paça çıkamadı oradan. Hoppa. Zaloçki'ye ne ki? Petlanton şampiyonu Zaloçki. Dün Azat'la Gurce bir sefer daha eşleştiler. Yani bu sefer de tutması lazım. Bu sefer de tutmazsa anlayalım ki Gurce'de problem var. Azat'ta bir problem yok. Yıldız hamile. %80, %80, 90 hamile. Azat'ta problem yok çünkü dumanla tuttu. İşimiz garanti olsun dedik. O yüzden Gurce ile Azat içerideler. Bir sefer daha eşleştiler. Yani toplamda iki sefer eşleştiler. Azap'ı görmedik. Sadece tahmin olarak söylüyoruz. Yani Azap dışarı çıktı. İşte bak. Zalı'ya bak. Koyunların oraya gidiyor. Yani Azap görmedik. Sadece tahmin olarak işte Azap'ı çıkardık. Hevesi geçmiş. Büyük ihtimal eşleşmiş diye düşündük. Aziz abi nasıl gideceksin?
İyiyim, sen nasılsın?
Nasıl gideceksin?
Var.
Yok, nasıl gideceksin Erzincan'a?
Gitmiyorum şu anda, ne işim var?
Kar yağmış daha. Gidin de bize o köpekleri getirek ya. <laughs> Şaka yapıyorum abi. Vallahi köpeklere bakalım nasıl yemek götüreceğiz bugün. Köyde fazla kişi kalmadı arkadaşlar. Herkes gitti. Toplasanız şu an 3 kişi orada var. 2 kişi bir 5 kişiyiz. Aziz abi sürünün sahibi. Bir de çobanı var. Onlar 2 kişiler. Karabaşların oradakiler bir kişi sadece çoban. Bir de ben. Yani o daha ne kadar otlayabilir bilmiyorum burada.
Aşağıda köpekleri dün götürdük. Allah'tan götürdüm. Sabaha bırakmadık. Akşamdan götürdük. Önlerine bayağı doldurduk. Bayağı güzel güzel yediler. Karınları şişti. Önlerinde de kalmıştır. Bugün hava şartlarına bakacağız. Şu an oraya araba gitmez. Kovalarla devam. Kovalarla gitmeye devam. Bugün biraz arpa verdim koyunlara. Yani şöyle yarım kova verdim arkadaşlar. Zaten arpayı içeride biraz fareler talan etmişler. Bir kova daha çıkar. Onu da 2 gün, yani 3 gün üst üste bir arpa vereceğim. Bir hafif bir kuvvetlensinler. Hafif bir böyle bir şey olsunlar. Bugün 2 balyaya yakın dışarıda yedirdik. İşte bu keçiler kaçınca tam ben müsürlere ot dolduruyordum. Sonra keçileri getirdim. Elime otu aldım derken davar peşime takıldı. Koşa koşa girdiler içeriye. Bir müsürün ufak bir kısmı boş kaldı. Olmadı çıkaracağım. Şöyle bir annem şöyle bir tur attırsın. Ben o sırada hemen hazırlayayım her şeyimi. Gene içeriye dökeyim. Biraz daha arpa vereyim. Ya da vereyim mi vermeyeyim mi bilmiyorum. Düşünüyorum yani arpa vereyim ya arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Şimdi Aziz abi, demin orada konuştuğum Aziz abi şafaklı derler. Veya şavaklı derler. Yılların şeyidir. Koyuncusudur. Çok iyi bilir bu işi. Ona sordum. Dedi ki ben sana haber vereceğim arpa saman zamanını. Şu an verme dedi. İşte ama yorumlarda bakıyorum ver deniliyor. Şimdi Aziz abiye bakıyorum. Aziz abinin mesela şurada bakın davarları var. Yani bu işin şeyi yani Aziz abi. Hani davarcılık konusunda vakkosu. Yani adam yılların koyuncusu. O diyor ki şu an verme diyor. Ben sana haber vereceğim diyor. Verileceği zamanı. Bakın o da orada aynı bizim gibi sabah yaptığımız gibi oraya otları serdi, koyunlarını yediriyor. Çünkü şu anda koyun dağa gidecek büyük ihtimal. Gene otlayacak. Çünkü koyun eşeleyip otluyor. Ama karnı tam doymayabilir diye biraz yedirdiler. Biraz yedirip öyle çıkaracaklar. Biz de onlardan öğreniyoruz. Onlara göre hareket ediyoruz. Vallahi bakalım bu işi yapıyorum arkadaşlar. Yani nasıl sizin yorumlarınız? Severek yapıyorum. Bayağı da şeyim böyle hevesliyim. Sabah kalkıyorum hemen koyunumu yapıyorum. İşlerimi yapıyorum. Koyunumu yediriyorum. İşte dün gittim o taşlardan aldım. Mineralli taşlardan. Yapıyoruz arkadaşlar. Yapacağım. Yapacağım inşallah. Çok güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Hep birlikte bunu Allah nasip ederse göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.